Evet efendim, hepsi ve çok çok daha fazlası bugün saatler 9.30'u gösterinceye kadar TV100 ekranlarında Gün Uyanıyor programında sizlerle olacak. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Ela Rümeysa Cebeci. Türkiye'nin, dünyanın gündeminden, siyasetin, hayatın gündeminden ne varsa hepsinin. Evet, Donald Trump uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı ama bir yandan da durmuyor. Yani tweet atmaya devam ediyor. Bugün İran'da ve Irak'ta yansımaları, dünyada yansımaları ne olacak? Bakalım, onlara da bakacağız, bekliyoruz. Birlikte nabzını tutacağız. Şimdi Pompeo'dan gelen mesaja da bakalım. Amerika Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, İran lider ve mesajlarınızı okuyorum. Hepsini ben okuyorum efendim. Merak etmeyiniz. Ela Rümeysa Cebeci Instagram, Ela Cebeci Twitter, TV100 Instagram ve Twitter hesaplarına yazdığınız mesajlara, Manisa'ya, Edirne'ye, gurbetçilerimize, Almanya'ya, Hollanda'ya, her birine kucaklar dolusu sevgiler olsun. Şimdi gazetelerim geldi. Türkiye Karar, Yeni Şafak, Sözcü, Cumhuriyet, Akşam, Sabah hepsini okuyacağız. Birazdan gazete turumuza başlayacağız. Tabii ki sizlerin mesajlarıyla interaktif gidiyor programımız, biliyorsunuz. Belirleyeceğiz hangi gazeteleri önce okuyacağımızı. Şimdi sizler için hazır. Efendim, şimdi mesajlarınıza bakıyorum. Sivas'tan mesajlar geliyor. Çok sevgiler Sivas'a, Sivaslılara severiz. Evet, şimdi gazetelere bakalım. Posta gazetesine bakıyoruz. Posta gazetesi yine tabii sizlerin mesajları doğrultusunda. Efendim, ceple uyuyan çocuk altını ıslatıyor haberini görüyorum. Bakalım hızlıca ayrıntısına. Mersin Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi Çocuk Nefrolojisi uzmanı Serra Sürmeli Döven. Yatmadan önce cep telefonları tedavi ediyorum diyor. Birçok kişiyi dolandırdığı ortaya çıktı. Hiroşima pimlerine 100 bin dolar, 140 bin can almıştı. Amerika Birleşik Devletleri 2. Dünya Savaşı'nın sonunda 1945'te Japonya'ya tarihteki ilk nükleer bombayı atmıştı. Hiroşima'yı vuran bomba 140 bin kişiyi öldürmüştü efendim. Hala taptazedir acısı, biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda da bununla ilgili bir dizi yapıldı. 1.8 milyon dolarlık balık nedir bu? Aman ya Rabbim diyeceksiniz. Ayrıntısına bakalım, sonra gazetelere bir virgül koyalım. Japonya'nın başkenti Tokyo'daki ünlü Toyosu pazarı geleneksel balık mezatına ev sahipliği yaptı. Mezatın şampiyonu 1.8 milyon dolara satılan 276 kilo ağırlığındaki mavi yüzgeçli orkinos oldu. Japonya tarihinin en pahalı ikinci balığı olan orkinos'u bir sushi restoranı sahibi satın almış efendim. Evet, şimdi yapmaya başladı. Bir anlamda umut tacirliği ve halkın dini duygularını sömürdü. O kadın ve oğlu hakkında dava açıldı neyse ki savcı her ikisi için de 121 yıl hapis istiyor.